Ey garip çocuk, gel öpeyim gözlerini ki sen çocuk halinle hayatı anlamışsın. Benim diyenden daha fazla acıya dayanmışsın. Anasız, babasız kalmışsın. Başının çaresine bakmışsın. Büyük dediğin küçüklere insanlıkta fark atmışsın. Ey garip çocuk, gel öpeyim ellerini. Sen öğrettin çünkü bana hayata direnmeyi. Kuyulardan su çekmeyi, sabırla sabahı beklemeyi, parça parça ayrılırken gökyüzünde birleşmeyi. Ey garip çocuk, haydi yüreğine kat beni.